Herkese iyi haftalar. Bu hafta Artdeco e, Pouring Medium'da bir çalışma yapacağız. İlk önce ürünlerimizi tanıtıp sonra uygulamaya geçeceğiz. Benim de arkadaşımızla beraber.
Merhabalar.
Evet.
Art Deco'nun akrilik boyaları ve pouring medyumunu anlatacağız. Tekrardan bahsedeyim. E, Art Deco'nun çok geniş bir e, yelpazesi var akrilik boyalarında. E, bitişi saten bitişlidir ve oldukça yoğun renk tonlarına sahiptir. Derinliklidir renkleri. Yani bunu zaten kuruduğunda tamamen e, siz de o etkiyi göreceksinizdir. E, pouring medium'u da şöyle e, burada raflarda bulabilirsiniz. Pouring medium'u da kullanırken aslında amacı akıtma, yani dökme tekniğiyle kullanılan bir teknik, e, medium. Şeffaftır, kuruduğunda hiçbir şekilde hani renklere etki etmez. E, kuruduktan sonra eğer ki üstüne resim yapmak isterseniz vernikle e, o boyanın arasını bir katmanla boyamanız, yani verniklemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında tek yapmanız gereken akıtma tekniği kullanmak için Artdeco Pouring Medium ve istediğiniz herhangi bir şurada gördüğünüz renkler tamamen sizin kendi tercihiniz.
Renklerden seçeceksiniz. Evet. Pouring Medium renklerin birbirine geçmesini engeller. Yani aynı bardakta kaldır karıştırırsanız bile renkler birbirine geçmeden dökmenizi sağlayacaktır.
Evet.
Artdeco boyalarla ilgili şöyle anlatalım size kısaca. İki boyu vardır. Bir beş yüz milimi, bir de yüz kırk milimi var. Böyle. Ve oldukça geniş renk yelpazesine sahiptir. Benim de arkadaşımın bahsettiği gibi saten görünümlüdür. Şöyle altta neon renkleri falan da var böyle gördüğünüz gibi. Metalik tonlar gibi şöyle. Oldukça geniş yani.
Geniş yelpaze.
Sadece burada yapmanız gereken pouring için bir zemin oluşturmak, hangi zemini yapacağınızı bağlamak, artı pouring medium ve seçeceğiniz renkler. Evet Nevin Hanım.
Evet, şimdi o zaman ön tarafa doğru geçelim ve uygulamamıza başlayalım.
Ve uygulamaya başlayalım. Bu arada sorunuz olursa da hemen yanıtlayabiliriz. Şu an Colorbox mağazasında geziyoruz.
Fenerbahçe Colorbox'tayız.
Evet. Evet, biz önceden hazırladığımız bazı malzemeler var.
Bu onların mı? Aynı mı yoksa farklı?
Evet, şimdi
Evet.
yapacağımız olan uygulama ahşap bir tepsimiz var.
Ha, iyi.
Tepsimizin içerisine seçtiğimiz renklerden e, kullanacağız. Kullanırken de pouring medium kullanacağız. Bunları kullanarak bakalım nasıl bir çalışma yapacağız onu göreceğiz.
Evet, şimdi ben başlıyorum.
Evet.
Hem anlatacağım hem de yapacağım. İlk başta püf nokta e, medyumumuzu boyalarımızla birebir oranda karıştırmak. Karıştırmamızı görmek için plastik bir bardaktan yardım alıyoruz. Yani e, normal bir bardak kullanırsanız buradaki miktarları göremezsiniz. O yüzden plastik bardak olması işimizi daha çok kolaylaştırıyor.
Şeffaf olması, aynen öyle. Yani burada arkadaşım bahsettiği hem ölçüleri görmek hem de tam karışımını görebilmek için şeffaf bardak kullanmamız gerekir.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle bir e, sorunlar oluyor. Bazı arkadaşlar hani yaparken pouring medium deneme yaparken iyi karıştırmıyor ve sonuç, sonucu hüsran oluyor.
Evet.
Bu aslında malzemeyle alakalı değil. Tamamen e, karışımı, yani düzgün oranda yapma, yapmadıkları için homojen bir karışımı sağlamanız gerekiyor.
Homojen bir karışım olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Şu an kullandığım renk de Ultramarin, Art Deco'nun Ultramarin'i.
Hı hı. Evet. Renge bakar mısınız ya?
Evet. Yani renk canlılıklarını zaten direkt çok net bir şekilde görebilirsiniz.
Çok iyi, çok iyi, evet.
Ben ilk renkleri bu şekilde koyacağım. Şu an mesela beyaz sedef.
Beyaz sedef. İlk, ilk, ilkini söylemedin, onu da söylersen. Turkuaz rengi.
İlki de turkuaz rengi.
Turkuaz rengi. Evet. Bu üç rengi kullandık. Evet.
Şimdi yüzeyinize, evet, yüzeyinize e, göre yapmanız gerekiyor miktarını.
Beyaz sedefi özellikle göstermek istiyorum. O çünkü pırıltılı bir renktir. Hı hı.
Eğer ki yüzeyiniz, alanınız çok genişse bu bardakla tamamen belki boyayla doldurmanız gerekecektir.
Aynen öyle.
Şimdi pouringimizi döküyoruz.
Evet. Pouring böyle beyaz gibi göründüğüne bakmayın. Döküldükten sonra kurumaya başladıkça şeffaflaşacaktır.
Evet.
En büyük özelliği odur. Ama sadece burada yapmanız gereken doğru ölçü ve e, doğru karışım.
Evet, fazla da dökebilirsiniz bu arada. Az olmasın ama fazla olabilir pouring.
Evet.
Bir problem yaşamaz. Yani size de yaşatmaz. Şimdi birebir oranında şöyle gösterelim.
Kesinlikle. Görünüyor.
Birebir oranında boya ile pouring'i koyduk. Şimdi yapmam gereken şey temiz bir bardak suyla ufaktan şöyle su ekliyorum.
Pouring'in özelliği nedir diye bir soru geldi. Pouring'in özelliği renkleri birbirine katmadan aynı çalışmaya yap, renkleri karıştırmadan dökme yap, akıtma tekniği yapmaktır.
Karıştırmıyor renk tonlarını. Şöyle pouring zaten dökme e, demektir.
Evet.
Pouring medium'u da dökme için e, uyguladığımız boyaların yardımcı malzemesi. Renkleri birbirine karıştırmıyor. Yani bir beyazla siyahı yan yana aynı bardak içerisinden döktüğünüzde gri renk tonunu elde etmiyorsunuz. Bu da çok önemli bir e, faktör. Çünkü göz göz açılmasını sağlıyor.
Evet.
Aynı zamanda da e, renklerin oldukça Renklerin oldukça net ve parlak olmasını da sağlıyor. Evet, burada karıştırma çok önemli. Şu an olabildiğince karıştırmaya çalışıyoruz. Bu süreç,
Pouring yayın için teşekkür ederiz yazmış. Biz teşekkür ederiz.
evet.
<laughs> İzlediğiniz için diyelim ve ilgi gösterdiğiniz için.
Evet.
Karışım biraz uzun sürecektir.
Sen şunu istersen devam et. Ben asıl şey yapayım.
Tamam. Zaten karışımı yaptıkça hani bu boya biraz şey yapıyor. Sertlikten yumuşamaya başlıyor. Bunu hissediyorsunuz zaten.
Yani tam e, akışkanlık için uygun bir kıvama geliyor. Kıvam da çok önemli. Pouring'in bu arada ben hazır karıştırıyorken farklı tekniklerinden de bahsedeyim. Şimdi biz tek bir bardaktan dökeceğiz. E, muhtemelen hani herkes görmüştür.
Hı hı.
Instagram'da da çok fazla sosyal medyada e, bu tarz videolar dönüyor. Tek bir bardaktan dökebilirsiniz. Farklı teknikleri var. E, sadece bir tek noktadan dökerek e, akıtabilirsiniz. Ondan sonra akıtabilirsiniz veya e, bir yüzeye şerit şerit döküp kağıtla çekebilirsiniz. Her biri farklı bir e, tekniğe yol açıyor. Eğer ki böyle tepsi gibi bir yüzeyde yapacaksanız tek bir bardaktan boşaltmak uygulamanız için daha e, doğru bir sonuç elde etmenizi sağlar. Şu an tekrardan bahsedeyim. E, su bazlı akrilikler Art Deco'nun birebir oranında koyduk.
Hı hı.
Pouring medium ve içerisine bir bölü iki miktarında su koyduk. Su eklememiz önemli. Eğer ki boyanın, her boyanın çünkü e, kıvamı farklıdır. Eğer boyanın kıvamı çok fazla yoğunsa pouring medium'la birlikte, çünkü onu çok fazla inceltemiyoruz. O yüzden su ile birlikte o kıvamı doğru kıvama gelmesi gerekiyor.
Pouring'i her yüzeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, işte tuval, ahşap, cama yapanı gördüm.
Evet.
Kumaşa yapanı çok gördüm.
Evet.
Yani bu tamamen sizin yaratıcılığınızla alakalı bir şey.
Eğer ki yüzeyden çıkartıp elinize böyle boyayı almak istiyorsanız kuruduktan sonra o plakayı e, şey jelatin gibi yüzeyleri de bu arada dökebilirsiniz. Oraya döküp hatta oradan çıkartıp kesip kolaj yapıp çalışan sanatçılar da mevcuttur. Aklınızda olsun bu da. Bu da ayrı bir püf noktası.
Hı hı.
Yani çok e, farklı çeşitlerde yapılabiliyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu an karışma e, aşaması uzun sürüyor.
Aşamasını nokta.
Çünkü pouring'i asıl boyanın içerisine katmak çok önemli. O yüzden de karışım süresi önemli burada. Bir püf noktadır bu.
Tek bardaktan yapılacağı zaman renk pouring renk pouring şeklinde şeklinde mi her kata demiş.
Evet. Zaten birazdan o tekniği kullanacağım. Direkt renkleri lokal olarak değil de e, böleceğim. Birazdan izlemeye devam ederseniz göreceksiniz siz de.
Kumaş için akrilik boya uygun mudur? Kumaş boyası mı gereklidir? Yani kumaş için akrilik boya uygundur tabii ki ama bu sanatsal çalışmalar için. Hani kalıcı bir iş gibi düşünmeyin. Sanatsal amaçlı düşünürseniz uygundur yani. Ee, Opuplastil Sile Divit'le yazarda da güzel. Evet, çok güzel. Hobim boya. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Evet, şu anda deli gibi karışım yapıyoruz. Düzgün bir şey yapmak için. <laughs>
Bu rengi de yapsak mı acaba?
O hangi renk ismi? Flamingo mu? Çok güzel renk.
Flamingo.
Bence bir yerde kullanalım onu kesin.
Tamam. Buna da o zaman tekrar hazırlıyorum.
Hı hı. Bunların karışımı tamamsa ben devam edeyim mi?
Evet, tamam o.
Tamam mı?
Evet, tamam oldu.
Arkadaşlar her şey için, her renkleri karıştırmamak için farklı karıştırıcılar kullanın. O da önemli bir şey. Rengi bozmak istemiyorsanız eğer.
Evet.
Ne yapacaksınız diye bir soru geldi. Pouring medium'la döküm yapacağız. İki kaşık güzel karıştırıyor ha.
Evet.
İyi, iyi bulmuşsunuz. <laughs> Evet, flamingo rengini de döktük.
Evet, hazırlanma aşaması bu kadar. Ve şimdi karıştırıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi o şeffaf bardak olmasının nedeni doğru tam karışımı sağladığımızı görmemiz.
Bir canlı yayından sonra videoyu kaydediyoruz. Kaçıranlar için tekrar baştan izleyebilirsiniz. Önemli bir şey. Ee, işlem şu anda yaptığımız. Sen bana ver istersen diğerlerini başlayabilirsin. Bu arada heh, evet.
Tamam.
Ben karışım devam ederken.
Şimdi yine bir bardak alıyorum. Bu sefer temiz bardak alıyorum ve renklerimi belli bir aşamada, belli bir sıralamada e, dökeceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi arkadaşlar aynı anda döküyoruz.
Evet. Sedefi döküyorum. Sedef tam ortasında olsun istiyorum. Sonra hepsini bitirmiyorum. Tekrardan araya turkuaz, araya ultramarin ve şu an karışımını bitirdiğimiz flamingo rengini ekliyorum. Evet. Sedefi biraz daha arttıracağım.
Benim de çok bilinçli yapıyorsun bunu. <laughs> Ben sana söyleyeyim, hiç deneysel bir şey olmayacak yani. <laughs>
Evet, şu an ama yaptığım şey tamamen renkleri belli bir sıralamayla koymak. Hangi rengi eğer istiyorsam onu en alt ve en üstte daha fazla arttırabilirsiniz. Sonra şöyle bir çubuğu tak, koyup şöyle bir hareketle de o içindekileri aslında e, harekete geçirmiş oluyoruz. Ve şimdi boyalarımı şöyle kenara alıyorum.
Evet. Merakla bekliyoruz şimdi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bardağımız bu şekilde.
Evet.
Bunu koyuyorum buradan ve direkt ters çeviriyorum.
Biz zemin olarak ahşap tepsi seçtik. Daha kolay olsun, sızmalar olmasın diye.
Evet.
Siz ona göre farklı zeminlerde uygulayabilirsiniz.
Evet, şu an ben ufak ufak böyle açmalarını sağlıyorum.
Vay. Çok iyi.
Sedefin özellikle yoğun olmasını bilerek tercih ettim. Bardağın içine bakarsak bu da ayrı bir sanatsal çalışma.
<laughs> Gerçekten öyle oldu.
Burada da ayrı bir açılmalar oldu. Evet, şimdi
Evet arkadaşlar.
gördüğünüz gibi ekstra hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Zaten kendisi göz göz açıldı. Doğru miktarda ve akışkanlığı da oldukça yüksek.
Ve renkler oldukça canlı ve parlak görünüyor.
Evet, şöyle yakından da gösterelim renkleri. Şu sedefi özellikle şuradan görmenizi istiyorum. Şu halkaların birbirine karışmaması, her rengin tek tek olmasını tek sağlayan şey pouring medium. Evet.
Peki renk skalası yaparken önereceğin renk tonları var mı? Ya da tonlama var mı diyeyim daha doğrusu.
Evet, yani mesela şöyle, ne yaparsanız yapın, benim bu seçtiğim renklerden kullanırsanız asla kötü olma şansı yok.
Hı hı.
Çünkü mavi tonları ve birbirine yakın renkler seçebilirsiniz. Eğer birbirine zıt renkler seçerseniz de Birbirini her zaman daha dinamik gösteren bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. Aslında sadece döküm olarak düşünmeyin.
Hı hı.
Bunu sanatsal anlamda da yapmak için ya ton sür ton renkler, birbirini tamamlayan renkler olabilir. Yani mavinin tonları olabilir. Mesela maviyle altın da çok yakışıyor, gold. E, silver da çok güzel oluyor.
Hı hı.
Hani, hani e, sedefi de bir daha önce denememiştik burada.
Aa, çok güzel, evet.
E, sedefi de görmek için, o çünkü ince e, mikronlu e, parıltıları göstermek istedim.
Hı hı.
Bu şekilde şimdi tepsimiz hazır. Bunun kuruması çok fazla yüksek miktarda döktüğümüz için bir gün, bir buçuk gün sürebilir. Sizin tamamen e, miktarınızla değişmektedir bu kuruma süresi. Bunu artık köşeye alıyorum ve bununla işim bitti.
Bir sorumuz var. Hava kabarcıklarını yok etme veya azaltma şansımız var mı? O yuvarlak efekti gölgelememesi için. Burada hava kabarcığı yok galiba.
Ee, eğer olmasını istemiyorsanız çakmak yardımıyla yakabilirsiniz.
Ha, o da olabilir. Yani şu an yok gibi.
Hani ama şu an e, şey çakmak yardımıyla uzun böyle mutfak çakmakları var.
Ha, yani evet.
Hani onlardan uygulayabilirsiniz.
Yani misal arkadaşım bahsettiği şöyle gibi. Hani bu epoksi de de evet.
Elin yanmadan, evet. Oradaki hava kabarcıkları alabilirsiniz.
Hani şöyle alabilirsiniz. Çakmağımı da pouring yaptım.
Evet, sanatsal çakmak.
<laughs> Sanatsal çakmak oldu.
Gördüğünüz gibi zaten o hava kabarcıkları patladıkça şurada gördüğünüz gibi farklı farklı efektler oluşuyor.
Hı hı.
Çok güzel oldu. Mine Hanım, teşekkür ederiz. Umarım siz de denersiniz. Gördüğünüz gibi çok basit bir uygulama. Kullanmanız gereken malzemelerin hepsi tam burada duruyor. Üçlü su, pouring medium ve akrilik. Aklıma gelmezdi, sağ olun. <laughs> Biz bunlar için varız. Evet, Emre'nin sanatsal çalışmaları yine başladı.
Hazır bulaşmışken. <laughs> Deneyebilir misin? Evet.
Sedef tonu çok güzel gerçekten.
Evet, gerçekten çok iyi. İşte her yüzey sunabiliyor. Ama doğru uygulama yapmanız gerekiyor.
Evet.
Şöyle akıtıyorum bak, aşağı doğru gidiyor. İnceliyor boya iyice.
Evet, zaten boyayı akıtmasını sağlıyor. Pouring akıtma tekniği.
Hı hı. Renkleri birbirine geçmeden akmasını sağlıyor. Renklerin parlak kalmasını sağlıyor.
Evet.
En güzel tarafları şöyle.
Evet.
Benimle buraya da bir şey yapacak mısın? Bence yapalım. Burası da.
Onu da şey yapalım. Dur bir dakika.
İçine bakalım böyle.
<laughs> Ama şeyi kapanacak.
Bir kapansın, önemli değil. Atayım mı?
<laughs> Şöyle üstüne dök onu ya.
Şöyle yapalım mı? Bir dakika, evet. Yok, bence şöyle yapalım.
<laughs>
<laughs> Bakalım nasıl bir şey olacak.
Tuvale olur mu? Evet, tuvale olur.
Her yüzey olur.
Birazdan tuvale uygulayacağım bu arada. Evet. Evet, eller.
Elim, elim dahil her yerim pouring oldu. <laughs>
Evet.
Telefonuma bulaştırmadan. Heh, bence. Evet.
Bunu burada bekletiyoruz.
Arkadaşlar zemin size ait. Yani zemin ne olursa biz şu an bir tepside yaptık örnek olarak. Siz bunu tuvalde yapabilirsiniz dediğimiz gibi.
Herhangi bir objenize yapabilirsiniz.
Evet. Mesela biz çakmağı denedik şu an.
Saksılarınızı, evet, saksılarınızı uygulayabilirsiniz.
Şimdi örnek veriyorum.
Özellikle balkonlarınızda çok güzel duracaktır. Saksı da bu arada böyle açılmıyor göz göz. Daha ince ve e, çizgi halinde oluyor. O da çok güzel bir akıtma tekniği. O şekilde e, yapabilirsiniz.
Prismacolor kuru boya var mı? Prismacolor yok maalesef. Başka sorunuz var mı? Pouring ile alakalı.
Pouring ile alakalı başka sorularınız varsa.
Ya da Art Deco ile merak ettiğiniz bir şey varsa onunla alakalı.
Evet. Ben şimdi tuval üzerine e, uygulayacağım.
Hı hı.
Mesela daha önceden boyadığınız bir tuval var ve hani memnun değilsiniz, bunu değiştirmek istiyorsunuz ama hani e, tek bir şeyiniz var, çok az zamanınız var ve hemen e, yapıp asmak istiyorsunuz mesela. E, onu hemen değiştirmek için çok hızlı bir yöntem var.
Bunu ben deneyebilir miyim bana zahmet edersen?
Tabii ki şuradan bir bardak.
Her birini bir. Tamam.
Evet, renklerimiz burada. İstediğin sıralamayla daha demin izlediğin gibi tamamen e, uygulayabilirsin.
Şimdi ben ilk, ilk defa pouring yapacağım. Teknik olarak bilgiye sahibim ama şey yok bende.
E istersen tuvalete dökebilirsin. Bir onu görebiliriz. Çok azaltmadan miktarını. Sonra bardaktan boşaltabiliriz.
Öyle mi yapayım?
Hani şöyle dikey tutup akıtma yapabiliriz.
Hangisini yapayım? Yapabiliriz. Ha, farklı olsun bence de.
Hani şu, tam şuradan yaparsan.
Şöyle yapacağım. Ve şöyle gideyim mi?
Evet. Git sonra dur bir dakika. Şunları da ekleyelim.
Beyaz hedefi. Beyaz hedefi tersten mi yaptık? <laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi böyle ince ince sıralamayla yapabilirsiniz. Bittikten sonra koruma gereken bir şey var mı? Örneğin vernik.
Şöyle yaparsam ne olur şimdi?
Ee, biraz dökelim, en son öyle yapalım.
Öyle mi? Tamam.
Farklılaşacak çünkü yüzeyi.
Burası çok... Aa, çok güzel oldu.
Evet, zaten dökülen her yer çok güzel duruyor bu arada.
Evet.
Yani mutlaka deneyin.
Yeter ki dök. <laughs>
Tek yapmanız gereken, hani biraz çok kontrollü olmasını istiyorsanız ince ince belli bölgeler yapabilirsiniz. Üstüne de dikkat et Emre yaklaşırken.
Bu beyaz hedefi yandan yapalım bence.
Tamam.
Ultramarin'i çok seviyorum ben.
Koruma için kullanılması gereken, zaten kendisi e, belli bir parlaklıkta yüzeyi örtme sağlıyor. Eğer korumak istiyorsanız da vernik, yüz kat vernik, epoksi, şeffaf kristal e, kullanabilirsiniz. Mesela bunu böyle yaptığınızda Şöyle etkiler alabilirsiniz.
Aa, evet bakın arkadaşlar çok güzel olmaya başladı. Şöyle yaparsak biraz daha farklı olacak.
Evet, beyaz sedef dökmek istiyordun sen istersen. Bu arada yüzeye döküp yüzeyden de alıp tuvale e, batırabilirsiniz.
Alabilirsiniz. Şimdi aklıma o geldi aslında açıkçası.
İnce ince, evet. Bardağı sıkıştırabilirsin inceltmek için. Yüz kat vernikler, epoksiler bunun için çok güzel bir koruma sağlıyor. Aynı zamanda şu an gördüğünüz parlaklığı da e, bozmuyor. Ve bu şekilde değişik çalışmalar yapabilirsiniz. Pouring'in çok farklı dökme tekniği olduğu için.
Şurada sanki bir yüz o gibi oldu değil mi?
Evet, yakından gösterelim.
<laughs> Çarptı.
Bu da size iyi haftalar <laughs> çalışmamız.
<laughs> Gülücük. Her yerde gülümüz var, evet. Bence bu şu an tamam ya. Gay- gayet iyi değil mi?
Evet, gayet güzel.
Arkadaşlar yorumunuzu bekliyorum. Benim yaptığım güzel, benim yaptığım güzel.
Bu evet, oyluyoruz.
<laughs> Oyluyoruz. Ama bunu da Melinda yaptı aslında.
Şöyle,
Ben yapmadım. <laughs>
evet. Ya mesela buradan da alabilirsiniz yaptığınızı.
Sadece biraz boyalı işleri arkadaşlar.
Şu tuvalin üstünü de istersen yapalım. Mesela bu daha önceden yaptığımız bir çalışmamız.
Her alelade yapılmış bir şey yani. Evet.
Ee, bunu da isterseniz
Atıyorum.
e, biraz daha yüzeye dökelim. O şekilde daha boyalarımız var çünkü. Şöyle bunu ittirelim. Bir dakika.
Aslında çok güzel stres atmanızı sağlıyor, değil mi?
Evet.
Şuna bakar mısın ya? Bu renk harika.
Evet, sedefimiz de var.
Şunu da bitireyim ben. Şöyle. Bir de ben damla damla yapıyorum da belki farklı bir şey çıkar diye.
Evet, şimdi aslında bir dakika.
Ama size bağlı.
Ş- şöyle.
Şöyle bıraksam ne olur? Pat diye.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
<laughs>
Atayım mı?
Evet, yavaşça. Evet, şuradan görüyorsunuz. Ben de yavaş yavaş çekiyorum. Evet, şimdi nasıl alman gerekiyor biliyor musun? Aynı koyduğun gibi.
Şöyle şey yapsak, yaysak ne olur?
Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi bunlar şu an çok deneysel çalışmalar. Evet, ilk çalışmamız bu benim favorim. Bu çalışma da çok güzel.
O inanılmaz güzel oluyor.
Ve şimdi tek seferde kaldıracaksın. Evet. Ve şu çalışma çok güzel.
Vay.
Ben mesela dik tut, çok fazla şey olmasın. Ben bunu da çok seviyorum.
Dur şöyle bıraksak.
Azerbaycan'dan selamlar.
Şöyle.
Bizlere de selamlar bizlerden de. Gördüğünüz gibi bu çalışma da çok hani soyut.
Şöyle biraz şey yapacağım ben. Az önceki gibi akmalarını sağa sola sağlayacağım. Evet.
Bir ölçü boyamı hemen tekrardan anlatayım. Bir birebir oranda yapıyoruz. Bir oran pouring medium, bir ölçek e, boya. Okan Bey merhabalar. <laughs> Okan Sivas'ta katıldı.
Aa, Okan Bey hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Okan Bey'in sayesinde geliştirdiğimiz.
ee, evet, Okan abimiz.
<laughs>
Şimdi pouring medium'umuzla boyalarımızı birebir ölçekte karıştırıyoruz ve bir bölü iki oranında da su ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bardaktan tek seferde boşalttığınızda e, bu şekilde bir sonuç alıyorsunuz. Gözenekleri hiçbir şekilde müdahale etmedik. Zaten yapının, yani pouring medium'un özelliği aslında bunu e, vermek. Ama siz daha sanatsal ve farklı çalışmalar elde etmek isterseniz de bu şekilde e, tuvalinizi dikey tutarak da çalışmalarınızı yapabilirsiniz.
Ben hızımı hızımı tutamadım.
Yüzey,
Şuna deneyeceğim. <laughs>
yüzeyi de gördüğünüz gibi zemine, ne yapıyorsun Emre?
Belki.
<laughs> Evet, Emre farklı çalışmalar yapıyor.
Ya gerçekten çok şey yani.
Evet. Bu şekilde e, her yüzey yapabilirsiniz.
İnanılmaz ya. Bakın mesela plase yapıyorum şu anda. Bir şişemi, Artdeco Pouring şişemi kaplıyorum.
Evet.
Şöyle dibinde yapalım.
Boyalar inanın e, <laughs> yazık olmuyor. Çünkü bunlar da,
Şöyle başladım mı zaten bu şekilde benim gibi şişeden başlıyorsunuz. <laughs> Çakmak
evet, gördüğünüz gibi her ürünümüzü <laughs> pouringledik.
yapıyorsunuz. Ben elimi bile yaptım yani, öyle düşünün.
Evet. Özellikle şundan tekrardan bahsedeceğim. Bunu yüzeyden direkt aldık.
Nasıl?
Bunu yüzeyden aldığımızda gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmamıza rağmen e, yüzeyde baloncuk baloncuk açılıyor. Yani gözenekler oluşuyor. Saksılarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Objelerinizi, dekoratif objelerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Her şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani geri dönüşüm içinde çok rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir tekniktir. Ebru efekti oldu. Evet, çünkü göz göz açıldığı için, gözenekler olduğu için Ebru efekti gibi oluyor. Şu yüzeydekileri de görürsek.
Yani plastiğin üzerine dahi yapabiliyorsunuz. Her şeyinizi yapabilirsiniz. Öyle bir yetenek.
Ama ondan sonra bolca korumanız gerekiyor tabii ki.
Tabii tabii. Yani şöyle üstün başın olmayacak.
Her yüzeyde çünkü.
<laughs> Şöyle elimi yapayım mı? <laughs>
Evet. Boyalar zaten su bazlı olduğu için hiçbir şekilde zararı yok.
Hı hı.
Evet, çalışmalarımız, bugünkü mahsullerimiz bunlar.
Evet. Kuruması kaç saat sürüyor diye bir soru var.
Kuruması yüzeyden yüzeye değişiyor. Mesela şöyle ben anlatayım. Bu tuval, Bu tuval daha e, zemin olarak ince bir şekilde pouringlendi.
Atacağı yoğunluk da
Bunun kuruması e, yarım gün olabilir. Sıcak havanın sıcaklığıyla bağlantılı. Bu tepsinin içerisinde çok fazla var ve bunun kuruması bir buçuk iki günü alacaktır. E, bunda da bir gün olacaktır.
Tabii.
Çünkü bunda da yoğun bir şekilde boya var. Su bazlı mı?
Hı hı hı.
Evet, su bazlı. Pouring medyumumuz ve boyalarımız su bazlı ve E N yetmiş bir onaylıdır. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve boyaları seçerken de birbirleriyle uyumlu olması için de ben burada mavi tonlarını seçtim ve beyaz sedef seçtim. Araya sıcaklık ve renk katması için de flamingo rengini seçtim.
Evet. Renk uyumu çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de.
Kuruduğunda vernik gerekiyor mu? Kuruduğunda kendisi zaten aslında verniklenmiş gibi bir yüzey oluşturuyor. Ee, ama ekstradan üzerine resim yapacaksanız eğer çizim yapabilirsiniz. Vernikle bir katman atıp ondan sonrasında akrilikle tekrar çalışma imkanı sağlıyor size. Hani üzerine bir şeyler çizmek isterseniz. Ama vernik tabii ki de her zaman e, yüzeyi korumak için, e, her zaman koruması için e, gerekiyor.
Ama vernik rötuş verniği olması gerekmez mi? Vernik rötuş verniği olması gerekmez mi? Üzerine çalışma yapma yapmak isterseniz.
Ay, yüzeyde çünkü e, boyayı itiyor su bazlı olduğu için. Boyayı ittiğinde e, akrilik de su bazlı olduğu için böyle ayrışıyor. O vernik aslında yüzeyi tamamen e, boyayla sürebilir ve kullanabilir hale getiriyor. O yüzden de çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz.
Yani vernik kullanırsanız da muhakkak parlak vernik kullanın.
Ama bu şekilde de evet.
Çünkü pouring parlak bir malzemedir. Mat kullanırsanız bu sefer matlaştırır. Çalışmanızı biraz şey yapabilir.
Evet, yani epoksi de kullanabilirsiniz.
Yorabilir.
Epoksi de çok fazla tercih edilen bir malzeme. Zaten böyle tepsiler ve dekoratif malzemeler yapıyorsanız epoksiyle çok rahat ve şık bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Bugünkü anlatımlarımız ve uygulamalarımız bu şekildeydi.
Bu kadar. Evet.
Daha sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi haftalar diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Son bir soru.